Emre Kongar, Cumhuriyet. Barolar ve odalar sorunu aslında ahlak sorunudur. Her toplumu genel ahlak ayakta tutar. Yaşam, üretim ve tüketim biçimi, inanç ve kimlik, din, mezhep, ırk, milliyet, gelenekler, görenekler, hukuk, anayasa, yasalar, iktidarın kimliği ve genel nitelikleri bu genel ahlakı belirler. Bu genel ahlak hemen hemen her yerde ve her zaman insan hayatını korumaya ve dürüstlüğe dayalı olan üç temel ilkeyle ifade edilir. Öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan söylemeyeceksin. Ama ahlakın zamandan zamana ve toplumdan topluma değiştiğini ve genel ahlak içinde alt grup ahlakı olarak farklı ahlakların bulunduğunu bilmeliyiz. En klasik örnekler, tanrılara insan kurban eden toplumlar, demokratik, laik ve hukuk devleti ahlakına sahip olan çağdaş toplumlarda ise ağaya, efendiye bağlılığa dayalı olan feodal köle ahlakı veya şeyhe, şıha bağlı olan mürit ahlakı gibi alt grup ahlaklarının varlıklarını sürdürmesidir. Üstelik tarih boyunca bütün toplumlarda yukarıdaki üç ilke belli kimlikler açısından sadece kendine ahlak olarak yorumlanmış, farklı kimliklere, hele hele düşman görünenlere karşı tam tersi uygulamaların kaynağı olmuştur. Nitekim günümüzde de demokrasi yerine demagoji uygulayan politikacıların seçmenleri ayrıştırma ve düşmanlaştırma siyasetlerinin altında bu sadece kendine ahlak anlayışlarını görmek olanaklıdır. Temel insan hak ve özgürlükleri yaygınlaştıkça din, dil, ırk, milliyet, cinsel yönelim farkları olmaksızın herkes için bu hak ve özgürlükler aynen kabul edilmeye başlayınca genel ahlak anlayışı da bütün çağdaş demokratik toplumlarda aynılaşır ve evrenselleşir. Aslında bu, insan haklarına dayalı genel ahlak anlayışından da önce bazı özel ahlak anlayışları evrenselleşmiştir. Özel ahlak, alt grup ahlakı anlayışını ilk oluşturan ve evrenselleştiren gelişme, doktorluk, hekimlik gibi mühendislik, mimarlık gibi profesyonel mesleklerin ortaya çıkması ve yaygınlaşmasıdır. Bu meslek sahipleri hem kendi mesleklerini korumak ve geliştirmek hem de mesleğe yeni girenleri eğitmek ve uygulamaları denetlemek için kendi örgütlerini kurmuş, kendi özel kodlarını, özel ahlak kurallarını, etiklerini geliştirmişlerdir. Bu örgütler batıda taşçı ustalarının öncülük ettiği loncalar, doğuda debbağlık, dabbaklık, dericilik temelinde yükselen ahilik olarak ortaya çıkmış, günümüzde de meslek odaları haline gelmişlerdir.
Türkiye Barolar Birliği, Türk Tabipleri Birliği, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği gibi meslek örgütleri Türkiye'de kamu kuruluşu niteliği taşır ve anayasal güvenceye sahiptirler. Bunların en önemli özelliği kendi mesleklerinin yıllar içindeki deneyimler sonunda oluşturdukları ve evrensel geçerlilik taşıyan özel mesleki ahlak kurallarının uygulayıcıları ve denetleyicileri olmalarıdır. Bu anlamda hiçbir siyasal partinin, akımın, ideolojinin, din, mezhep, ırk ve milliyetin, cinsel yönelimin uygulayıcısı değildirler. Hiçbir iktidarın emrine girmezler. Meslek ilkelerinin ahlakının herkes için her yerde, her zaman geçerliliğini, dolayısıyla bunun temeli olan temel insan hak ve özgürlüklerini savunurlar. Otoriter rejimler daha sınırlı olarak, totaliterlerse özel yaşamda dahil olmak üzere yaşamın bütün alanlarında topluma kendi ahlaklarını dayatırlar. Elbette bu kendi ahlakları, kendi kimliklerine bağlı olan ya dinci mezhepçi, ya ırkçı milliyetçi ya da siyasal, ideolojik veya bunların bir karışımı olan özel ahlaktır. Bu otoriter ve totaliter rejimlerin özel ahlaklarının bir numaralı düşmanı kendi ahlak anlayışlarına sahip olan meslek örgütleridir. Bu tür meslek sahipleri kendi varlıklarını, yaşamlarını meslek ahlaklarına borçlu olduklarından bu ahlakı savunan meslek örgütlerinden vazgeçemezler. Ahlak, hukuk ve adalet birbirlerini etkileyen kurumlardır. Ahlaksız hukuk ve adalet olamaz. Adaletsiz ve hukuksuz ahlak hiç olamaz. Emre Kongar, Cumhuriyet.